YouTube'da bütün yorumlara baktım. Birçoğunuz karnabahar kızartması istemişsiniz. Ben de karnabahar kızartması yaptım. Bu karnabahar kızartmasını yaparken mutlaka haşlanırken içine bir bardak süt koyuyorum ben. Daha böyle daha güzel haşlanıyor. Da, karnabaharın kokusunu alıyor. Ve acılı mayonez de deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim. Hiç yapmamıştım böyle. Bakalım şimdi nasıl olacak. Al canım.
Nasıl?
İnanılmaz güzel. Bildiğin lokum gibi kızartmışım yine.
Hayır, güzel de acılı mayonez, mayonez de nasıl? İlk defa yiyeceğim abi, bakayım bir.
Gerçekten arkadaşlar süper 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 olmuş. Tabii ben sadece bunu yapmakla yetinmedim. Bildiğiniz kapuskam da var.
Başarılı. Eline sağlık.
Soğan salatası var. Yine yani döktürdüm anlayacağınız. Bu da sarımsaklı mayonez. Bir de bununla deneyeyim bir kere. Nasıl olmuş?
Dene.
Karnabahar kızartması. Sarımsak sosunu döktüm. Hmm.
Ama favori tabii ki.
Acılı mayonezin yerine geçmez. O daha güzel.
Turşu yiyecek mi?
Birazdan. <clears throat> Ama bu arada var ya şey kapuska. Kıymalı kapuska bir de. Tekrar bu yorumlara ne istiyorsanız onu yazın. Karnabahar kızartması en çok yazılanlardan bir tanesiydi. Onu yaptım. İyi de oldu benim için. Uzun zamandır zaten yapmıyordum. Değil mi? Bayağıdır yapmıyordum.
Evet.
Benim için de gayet iyi oldu.
Hem sebze hem kızartma.
Bence karnabahar kızartmasını mutlaka acılı mayonezle denemelisiniz. Burada kızartmayı bilmeyenlere tekrar söyleyeyim. Haşlarken mutlaka bir bardak süt koyun içine. Karnabaharın o kötü kokusunu alıyor. <clears throat> Biliyorsunuz yumurta çırpıyorsunuz, yumurtayı buluyorsunuz, sonra yağda kızartıyorsunuz, sonra afiyet şekerle yiyorsunuz. Haşlarken çok dikkat edin, ne dağılsın ne de çok sert kalsın. Ortası olacak. O zaman daha iyi olur. Soğan salatası. Bayılırım.
Benim favorim bu.
Kapuska mı?
Evet.
Bir de böyle sade yiyelim. Gerçekten lokum gibi kızartmışım. Süper. <clears throat>
Bunun içinde de var karnabahar.
Hı hı.
Kızartırken bırakmışsın, bilerek yapmışsın onu.
Hı.
Fark ettim. Doydum ama.
Ne çabuk. Çok hızlı yiyorsun o yüzden. Yavaş, sakin. Diyene bak. Ben çok sakinim. Maşallah.
Sen, sen, sen tadını çıkara çıkara yemeğini yiyorsun. Ben hızlı yiyorum.
Bugün kamera çok yüksekte. Yediğimi içtiğimi hiçbir şey göremiyorum. Yapacak bir şey yok. Yarın daha kapuskayı var ya.
Benim favorim bu.
E kapat artık onu. <laughs> Yeter.
Kapatamadım. Bu benim favorim.
<clears throat> Senin annen onunla mı kızartıyor dedin kapuskayı?
Mısır unuyla. Kapuskayı.
Ay şeyi, karnabaharı.
Ay, evet, mısır unuyla çok lezzetli oluyor. Bir gün de öyle dene.
Ne?
Bir gün de öyle dene. Ya herkesin şeyi farklı.
Böyle daha iyi.
Şimdi o da Karadenizli, sen de Karadenizli. O damak zevkinize bağlı.
Diyorsun. Ya. Şimdi direkt aklıma şeye geldi. Kaan'ın şarkısı var var.
Ben bamya çorbasını merak ediyorum.
Ufak bamya gerekiyor. Çok ufak. Onlar da oluyor. Bunlar da olmaz.
Bulsam bana yapar mısın?
Bu yani tohum bamya gibi bir şey. Bak şu ufaklar var ya. Onların çorbası oluyor işte.
Ya da şey, geçenlerde çorba yaptın ya bir tane. Ne çorbasıydı o?
Ne çorbası yaptım?
Yeşilli meşilli böyle fasulyeli falan bir şeydi.
Ne?
Barbunyalı bir şeyle yapıyordun ya onu.
Hmm, karalahana çorbası.
Of. Ondan yapsana. Yani yapar mısın abla?
İyi Damla. Aşçınız da oldum. Aylık verecek mi? Aylık verin bana bari.
Ama ben yemek yapmasını bilmiyorum. Ne yapayım? Hem sen daha lezzetli yapıyorsun. Yaparsın sen. Kıyamazsın.
Yaparız anam. Merak etme.
Ki annem mesela yıllardır yalvarırdı. Karalahana çorbası ye kızım, şifa kızım, ye kızım diye diye.
Tabii ki. Yemedin.
Yemedim.
Şimdi benden istiyorsun.
Evet.
Niye?
Bilmiyorum, sen ilk yaptın onu, yedim ben. Niye daha önce yememişim diye pişman oldum.
Çok da sağlıklı bir çorbadır.
Bir de yanına, bir de yanına kereviz yeriz.
Ciddi anlamda. Kereviz mi? Ay neyse Damla. Yeter. Şimdi bana her şeyi hatırlatıp yaptırma.
Yani unutuyorsun, ne yapayım?
Ben halen tıkanıyorum yalnız.
Ben doydum, tabağımı zor şu an bitiriyorum. Kalmasın diye.
Şundan yesene.
Ay yok, yemeyeceğim.
Şundan.
Yedim zaten az önce.
Demeyiz mi?
Vallahi yedim. İşte fazla mi kaçırdığım zaman mide bulantısı yapıyor bende de.
Şimdi arkadaşlar kapuska da, e, soğan salatası da, karnabahar kızartması da inanılmaz güzel olmuş. Ben yaptım diye demiyorum ama gerçekten güzel.
Ellerine sağlık. Vallahi çok güzel.
Afiyet olsun.
Doydum ama hala ekmek yiyorum yalnız.
Ben şu parçam var diye yiyorum.
Ben de şunu yiyeceğim.
Bugün yine doyduk, çok şükürler olsun.
Elhamdülillah. Rabbim olmayanlara nasip etsin.
Dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> yorumlara yazıyorsunuz ne istediğinizi, neler yememi istiyorsanız onu yazabilirsiniz yorumlara ve ben tekrardan onu yapıyorum. Tekrardan videolaştırıp sizlere yolluyorum. Beğeni, yorum yapmayı sakın unutmayın. Lütfen ve takip etmeyi sakın unutmayın. Daha ilerleyen dönemlerde bu videolar daha çok profesyonel olacak. Şimdilik böyle doğal, doğal kadınım ya. Videom bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyorum.